Selam. Bugün bir test yapacağım. Birçok hastama yaptırıyorum bunu. Squat, mekik, push-up ve plank testi. Burada yaşa göre ve cinsiyete göre ortalama, iyi, mükemmel, zayıf ve çok zayıfın değerleri var. İnsanlara yaptırırken çok güzel ama bakalım kendim yaptığımda neyim, neredeyim bir görelim bakalım. Mesela squat testi. Kadın 32 yaş, 26 ve üzeri squat yapması gerekiyor. Mekik, kadın 32 yaş, 39 ve üzeri şınav. Kadın 32 yaş, 39 ve üzeri. İddialı, çok iddialı. Plank, bunda yaş ve cinsiyet sınırı yok. Mükemmel bir sonuç için 6 dakika ve üzeri, iyi bir sonuç için 2 ve 6 dakika arasında. Bakalım neler yapacağız. Sonuçlarımızı yazıyoruz, antrenmanlar yapıyoruz ve bir ay ya da 2 ay sonra bakıyoruz. Neredeyiz, nerede değiliz. Squat yaparken nelere dikkat ediyoruz? Ayaklarımız kalça genişliğinden biraz daha fazla açık. Squat'a inerken dizim ayak bileğime geçmiyor. Dizim ayak bileğimle aynı hizada kalıyor. Buna dikkat ediyoruz. Hadi bakalım başlıyorum. 1, 2, müzik açsaymışım olurmuş. 10, 6, bir tane de benden. 7. Oh, 27 squat gayet iyi. Geldik mekik testine. Ceketimizi çıkaralım önce. Yatmak çok iyi geldi. Yastıkla yapacağım. Yastık aldım geldim. Bunu kendime ulaştırmam gereken bir hedef gibi gösterip biraz daha kolaylaştıracağım en azından mental olarak. Ayaklarımı da şöyle yaslamaya karar verdim. 1, 2, bitti 1. Karnımda var ya sular lombur lombur. 30, 4. Bunda artı bir yapmayacağım. Şimdi biraz boynum ağrımaya başladı. Son 1, 9. Ah. Ay. Ay video düşmüş ya. Ne zaman düştün sen ya? Yapma ya. Çok yoruldum. Neden düştüğüyle ilgili hiçbir fikrim yok. Ama yine de o haliyle koyacağım. Yapacak bir şey yok. Yaptım. 39 tane yaptım. Pertim çıktı. Son 2 tane de boynumun zorlanmaya başladığını hissettim ama maşallah. Gayet iyi. Sırada ne var bakalım. Squat yaptık 27 tane. Mekik yaptık 39 tane. Push up. Şınav var ya hiç de sevmem. Kadın 32 yaş 39 üstü. İyi 25 sınır. Deneyip göreceğiz bakalım. Ben yere kadar inmeyeceğim. Çünkü kürek kemiklerimi stabilize ederek yapacağım. Şınavda şöyle bir şey yok. Şunun olmaması lazım. Kendimizi güçlü itiyorken sadece dirsek ve omuzdan hareketin çıkması lazım. 39 ya da 25. Hadi bakalım. Ayak.
8, 17, 25. Bu hareketten sonra plank var. 27 squat, 39 mekik, 25 şınav üzerine plank. Çıkar mı 6 dakika? Çıkmaz. 2 dakika çıkar mı? Plank testi. Mükemmel. 6 dakika ve üzeri. Mükemmel değil mi şu an? İyi. 2 ve 6 dakika arası. Ortalama 1-2 dakika, 30-60 saniye. Zayıf, zayıf olamam ya. Zayıf olamam. Zayıfsın, zayıf dedirtmem kendime. İyi olacağız inşallah. Şurada saatim var. Oradan da süreye bakacağım. Geliyorum. Çeyrek kala başlıyorum. Koydum, koydum, kalktım. Ah, yoruldum. <laughs> Ya ben bunu yapmayacağım. Ben bunu yapmayacağım. İstemiyorum, yapmak istemiyorum. Neyse zayıf olayım. Bugün de zayıf olalım. Saniyeyi de göremiyorum ki. Ah, 10 saniye 1 dakika için. Çok zayıf olamam. Zayıf olabilirim ama 10, 9, 8, 7, 5. Zayıfım. Zayıfım, zayıf. Hedefimiz plankı arttırmak, şınavı arttırmak. Şimdi güçlü olmak çok güzel bir şey. Kaldırmak istediğin şeyi kaldırabilmek, itmek istediğini itebilmek, istediğin gibi eğilmek, çökmek, kalkmak, uzanmak. Bunlar müthiş güzel şeyler. Bunların yokluğu korkunç. Bir bedenin var fıstık gibi ve onu kullanamıyorsun. Korkunç. Her şeyi yapabiliyorsun. Harika bir şey. Biz bu vücudu kullanıyoruz. Bu fiziksel bir yapı. Kullandıkça da eskiyor, eskiyecek, eskimek zorunda. Bu yıpranmayı geciktiriyorsunuz. Geciktiriyoruz. Vücudun çünkü dolaşımı artıyor, beslenmesi artıyor, doku kapasitesi yüksek kalıyor. Egzersiz yapmadığınızda masa başı çalışansanız sırtınız ağrımaya, omzunuz, boynunuz ağrımaya başlar. Ya da çok ayakta kalıyorsanız beliniz ağrımaya başlar. Yanlış kullanım paterniniz vardır. Buna bağlı herhangi bir ağrı yaşıyor olabilirsiniz. Ama egzersizle bunların önüne geçmek mümkün. O yüzden herkese öneriyorum. Görüşürüz. Güzel bir öğleden sonrası diliyorum. Herkes kendine iyi baksın.